İlçemizde yapacağımız ve mahallelerimizde yapacağımız her çalışmayı biz danışma meclisiyle hareket ederek yapacağız. Nedir bu danışma meclisi? Ben her ne kadar Türkoğlu'nun bir genci, bir vatandaşı olsam da Yeşilyöre'yi bir Yeşilyöreli kadar bilemem. Avşarlı mahallemizi, en uzak mahallemizi, Doluca mahallemizi, Çakıroğlu'muzu, işte veya Şekeroba'nın iç kısımlarını bir orada yaşayan vatandaş kadar bilemem. Hizmet götüreceğimiz mahalleyi o mahallenin ileri gelenleri, akil insanlarıyla oluşturacağımız bir danışma meclisinin istişaresi neticesinde götüreceğiz. Çünkü biz hizmet ettiğimizi düşünüp, hayırlı bir iş yaptığımızı düşünüp o mahalledeki insanlarımızın zararına bir iş yapmış olabiliriz. O yüzden götüreceğimiz faaliyetleri, hizmetleri danışma meclisinin o mahallenin ileri gelenleriyle yapacağımız istişareler neticesinde götüreceğimizin inşallah sözünü veriyoruz. Yine memleketimizde bir hayvan pazarımız mevcut değil. Kurban Bayramı geldiğinde özellikle maalesef çarşının en işlek yerlerinden bir alana hiç de hijyen kurallarına uygun olmayan bir yerde hayvan pazarlığı yapılıyor veya kesimler yapılıyor. Bunun kabul edilebilmesi mümkün değil. Biz gerçekten ilçemize yakışır bir şekilde hayvancılık da azımsanmayacak kadar çoktur ilçemizde. 12 ay boyunca hem bu hayvan ticaretinin yapıldığı hem de gerek Kurban Bayramı'nda gerek sonrasındaki süreçte kasaplarımızın hayvanları sağlıklı ve temiz bir şekilde keserek reyonlarına kurabileceği bir mezbahaneyi ve hayvan pazarını memleketimize kazandırmış olacağız. Bu etleri bizler yiyoruz. Yavrularımız yiyor, annelerimiz, babalarımız. Bu etler bizim soframıza geliyor. O yüzden bu mevzu gerçekten çok önemli, çok hassas bir mevzu. Onu da inşallah gerçekleştirmiş olacağız. Diğer bir mevzu belediye personelleri, belediye işçileri, belediye memurları, bunların şartlarının iyileştirilmesi mevzu. Tabii halihazırda belediyeye geldiğimiz zaman şu kadar zam vereceğiz, şunu yapacağız, bunu yapacağız dememiz hayali olur. Belediye teslim aldıktan sonra, belediyenin imkanlarını, belediyenin bütçesini gördükten sonra inşallah ilk fırsatta belediye personellerimizin imkanlarını, şartlarını çok iyi bir seviyeye getireceğiz. Nasıl getireceğiz bunu? Hemen yakın, yanı başımızda bir Adıyaman ilimiz Kahta ilçesi var. Kahta ilçemiz Saadet Belediyeciliğinin yürütüldüğü, Milli Görüş Belediyeciliğinin hakim olduğu bir belediyedir. Geçtiğimiz Ocak ayında, bir ay önce, 1,5 ay önce Sayın Başkanımız orada belediyedeki çalışan en düşük işçinin maaşını 32 bin lira olarak açıkladı.
Yine memur maaşına denk gelecek şekilde %105 zam yaparak belediye memurlarının ve belediyenin personellerinin maaşını 45 bin lira olarak açıkladı. Bunu vatandaşlarımız hemen internete yazıp görebilirler. Bir, bir buçuk ay önce bu açıklandı. Memleketin her tarafında 17.500 lira olarak asgari ücret açıklanmışken Saadet Belediyeciliğinin olduğu yerde tam iki katı %100 zamlı bir şekilde belediye personellerine, belediye çalışanlarına, işçilerine zam verilmiş durumda. Bunu kim yaptı? Bunu aynı anlayış yaptı. Bunu Milli Görüş anlayışı yaptı. Bunu Milli Görüş Belediyeciliği yaptı. Biz de inşallah bütçeyle alakalı açık, gedik, halledilmesi gereken mevzuları hallettikten sonra ilk fırsatta belediye personellerimize bu imkanı muhakkak muhakkak sunacağız. Ne enflasyona ne yaşam şartlarının zorluğuna belediyemizin personeli, canlarımız, kardeşlerimiz, abilerimiz, onları kesinlikle ezdirmeyeceğiz.